Evet. 9. sorudan hocam kaldığımız yerden devam ediyoruz. 9. soru şu şekilde bir soru. Düzgün bir altıgen verilmiş. Bir tane köşegen. 2'ye 4 demiş arkadaşlar. FK KC X, Y demiş. X'in Y'ye oranı nedir diye sorulmuş. Şimdi burada şunu yapalım bakın. Şuradan birleştirsem hocam. Şurası dik gelir. Burası açıortay olur. Çünkü 60 60 olur arkadaşlar bu açılar. Açılar yazarsanız. Buraya da 30 derece kalır. Şimdi bir kenar 6 birim. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı hocam burası 3 olur. Şu kısım. Şurası var ya. Burası hocam 3 olur. Şimdi bu uzunluk bu uzunluğa eşittir. Çünkü burada bir ikizkenar üçgenimiz var. Bu dolayısıyla şu uzunluk 4'ün orta tabanı olur. Yani hocam buraya 2 diyebiliriz. Yani y 5 olmuş olur hocam. Şimdi bir kenar 6 ise en uzun köşegen neydi? Bu 5, 6'nın 2 katıydı. Yani 12 olması gerekiyordu. Burası 5 ise hocam x de 7 olması gerekir. Yani 7. Dolayısıyla x bölü y 7 bölü 5'tir deriz. Bir diğer soru. Bir düzgün beşgen verilmiş sanırım. 5 demiş. Şurası 54 derece. Şu uzunluk 5 demiş.
X nedir diye soruluyor. Hocam birleştiriyorum bakın. Eşit uzunluklar farklı yerlerde verilirse uçlarını bir araya getiriyorduk. Amacımız buydu. 5 yazdım. Şimdi bir iç açısının 108 derece olduğunu biliyorum ve ikizkenar olduğunu biliyorum. Yani şunların da birbirine eşit olduğunu biliyorum. Düzgün çokgen olduğu için. Diğer 72'yi 2'ye böldüğüm zaman 36 36 derece olduğunu biliyorum hocam şu açıların. Ve hocam bakın burada ne çıktı? 36, 54, 90 derece çıktı. O zaman 5, 5, 5 kök 2 olur. 5 kök 2. Bir diğer soru 11. soru. Düzgün bir arkadaşlar sekizgen verilmiş. Şu uzunluk GK yok GD arkadaşlar EL'ye eşit demiş. Yani şöyle bir şey vermiş. Şu uzunluk şu uzunluk arkadaşlar şu uzunluğa eşit demiş. Şimdi şöyle diyebiliriz. Mesela bu uzunluk hocam kaç tane kenarı birleştirmiş? 3 tane. O zaman 3 tane kenarı mesela birleştiren şu doğru. Bakın şu 3 tane kenar birleştiren şu doğruyla mesela bu eşit veya bu eşittir arkadaşlar. Şu haliyle eşit uzunluklar farklı yerlerde verildi. Uçlarını bir araya getirmiş olduk. Şimdi dış açısının zaten 45 derece olduğunu biliyorum ben. O zaman bu açı da 45 derece. Hocam bunun tamamı kaç derece? 85. O zaman bu açı ne olur? 40 derece. Taban açıları kaçar derece olur hocam? Alfa 70'er derece olur. Alfa 70 derece. Şimdi bir başka sekizgen sorusu. Şöyle. 6 verilmiş arkadaşlar. Buradaki alan nedir diye soruluyor. Az önce bunun arkadaşlar şu açının 45 derece olması gerektiğini söylemiştik. Çünkü iki tane kenar görüyor. Hani şöyle düşünün. Şurası hani dış açısı 45 dereceydi ya. 45 derece. 22,5, 22,5, iki tane 22,5, 45. Oradan geliyordu arkadaşlar. Dolayısıyla 6 ise bu da 6'dır. Çünkü 3 tane kenar, 3 tane kenarı birleştirmiş. O zaman ikizkenar bir üçgenimiz var. Bunun alanını soruyor bana. 45'i görünce dik indiririm. 90'ın karşısı 6 ise kök 2'ye bölüm hocam. 3 kök 2 yapmış. O zaman bunun alanı nedir? 3 kök 2 çarpı 6 bölü 2'dir. Yani 9 kök 2'dir.
Sorduğu kısım bu arkadaşlar. Bakın oradaki özellikler 7. özellik önemli. 7. özellik. Mesela kenar sayısı tek sayı ise arkadaşlar karşıdaki kenara dik indirdiğimiz zaman iki eşit parçaya bölüyormuş. Çift sayı ise de paralel oluyormuş bakın. 13. soruya bakalım hocam. 13. soru. Şimdi buradan mesela kenar ortay çizmiş. Buradan da dik indirmiş. Bu ikisi de aynı şey aslında. Hem diktir hem açıortaydır. Dik olduğu için hem kenar ortay hem de açıortaydır deriz arkadaşlar. Bana sorduğu yer burası. Şöyle yapacağız. Bakın 108'i 2'ye böldüm hocam. 54. Şurası da 54. 54 ile 54'ün toplamı kendine komşu olmayan dış açıya eşit. Yani alfa kaç olur? 108 derece deriz. Alfa 108 derece. Bir diğer soru. 1'e 3 verilmiş. X nedir diye sorulmuş. O zaman şurası 4 4 diyorum. Köşegen çiziyorum. Bakın arkadaşlar. Şurası 4 4. 30 30 120'den dolayı 120'den dolayı 4 kök 3 yapar arkadaşlar burası. 4 4 4 kök 3. Şurası 90 derece gelir. Şu üçgende Pisagor bağıntısından x'in karesi eşittir 4 kök 3'ün karesi 48 artı 1 daha 49 yapar. Arkadaşlar x'in 7 olduğunu bulurum. X eşittir 7'dir. Düzgün sekizgen verilmiş. Şuradan 2'ye 3 ayıracak şekilde parçalamış. Şimdi hocam burada HL bölü LD nedir diye soruluyor. Bakın şurada arkadaşlar görmenizi istediği şey kelebek. Ne yaparız? 2, 3 daha 5. O zaman şu kısımda 5 yapar. 3'e 5 yani şuraya 5M dersem hocam buraya da 3M derim. Dolayısıyla cevabının 5 bölü 3 olduğunu rahatlıkla hocam söyleyebiliriz. Hocam alan kısmında kalalım isterseniz. Veya ufak bir giriş yapayım. Şimdi Çokgenlerde hani düzgün çokgenlerde şöyle diyelim arkadaşlar. Şu merkez olsun. İç teğet çemberin merkezi veya çevrel çemberin merkezi fark etmez. Önemli bir özellik yazacağım şimdi arkadaşlar. Şunlar çevrel çemberin yarıçapı olur. Mesela buradaki açıya alfa dersem hocam. Buraya teta diyeyim. Şurası teta olsun. Burası teta, burası teta, teta, işte alfa diye devam eder. Şimdi gördüğünüz gibi 2 teta alfa, 2 teta alfa 180 derece. 2 teta o zaman burası da ne olur? Alfa. He, o zaman buradaki merkezde oluşan açı dış açıya eşitmiş arkadaşlar. Burada söylemek istediği şey bu. Mesela örnek 8'e bakarsak, örnek 1'e bakarsak çevre çemberinin yarıçapı 2 santim olan düzgün 12gen. Şimdi bir düzgün 12genimiz var. Düzgün 12gen. 360 bölü 12 dış açısı hocam 30 derecedir. Dış açısı 30. O zaman merkezde oluşacak açı, yani buradaki açı 30 derecedir. Şimdi çevrel çemberin yarıçapı da 2 olarak verilmiş. Bakın bunlar da 2. Mesela buradan çizdiğin 2, 2 diye devam eder. Bunun alanı nedir diye sorulmuş. Şimdi bu üçgenin alanını buluruz hocam. Nereden? Dik indiririm mesela. 90'ın karşısı 2, 30'un karşısı 1 yapar. 1 çarpı 2 bölü 2'den 1 yapar bu alan. Şimdi bu alan 1 ise bundan kaç tane var? Bu üçgenden kaç tane var hocam? Kenar sayısı kadar. O zaman 12 gense 12. O zaman 12 çarpı 1'den cevabı 12 olur yani. Burada sormak istediği şey bu. Şu sıradan bir iki tane daha çözelim. Örnek 2'ye bakalım hocam. Düzgün sekizgen verilmiş. Düzgün sekizgen. Sonra şurası 6. Düzgün sekizgenin alanı nedir diye soruluyor. Bakın düzgün sekizgende arkadaşlar pratik bir şey daha öğreteyim. Şimdi ardışık iki tane köşeyi birleştirdiğimiz zaman hocam, bakın ardışık iki tane köşeyi birleştirdiğimiz zaman burada kare oluşur. Kare. Önemli bir özellik bu. Mesela bunu yani şöyle de sorabilirler. Düzgün bir sekizgenin en uzun köşegeninin en kısa köşegene oranı nedir diye sorabilir. Mesela şurayı birleştirdiğiniz zaman bakın 6, 6, 6 kök 2. En uzun köşegen 6 kök 2. En kısa köşegen 6 olur mesela.
Şimdi tabi bunu sormuyor. Bize başka bir şey soruyor. Sekizgenin alanı nedir diye soruluyor. Şimdi şöyle yapalım hocam. Merkez diyelim. Şurası 3 kök 2 olsun. Mesela şurası da 3 kök 2. Ve şu açının da 45 derece olduğunu biliyoruz. Dış açıya eşit çünkü. O zaman şuradaki üçgenin alanını bulmaya çalışalım şimdi biz. Şöyle yapalım. Bu üçgenin alanı hocam 3 kök 2, 3 kök 2, 45 derece. Bakın bu üçgenin alanı nedir? 45'in karşısına dik indiriyorum. 90'ın karşısı 3 kök 2 ise yükseklik 3 olur. 3 çarpı 3 kök 2 bölü 2, 9 kök 2 bölü 2 yapar bu. Bundan kaç tane üçgen var hocam? 8 tane. Kenar sayısı kadar. O zaman 36 kök 2 tüm alanı verir arkadaşlar. Bu soru da bu şekilde. Örnek 3'ü size bırakayım. Örnek 4'ü ben çözeyim. O merkez. Şu alan demiş arkadaşlar 9, tüm alan nedir diye mi sormuş? Öyle bir şey. O, H, B, C tamam. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Birleştirirsem hocam şu alana A dersem bu alan A. Burası 2A bakın. Şurası 2A. Şurası 2A. Buraya da 2A diyebiliriz. Şimdi bana verdiği yer şu kısım. Yani 3A. 3A eşittir 9 ise A'nın 3 olduğunu bulurum. 5 toplamda 5 kere 2 10A'yı soruyor. 10A arkadaşlar 30 yapar deriz. 10A eşittir 30. Evet. Burada kalalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.